Merhaba Doğa. Binbirgece Masalları sekiz yüz yirmi beşinci Gece. Daha sonra iki kardeş oturup sabaha kadar muhabbet etmişler. Sabah olunca herkes kendi yoluna koyulmak üzere kalkmış. Menarü's Sina kardeşiyle ve artık karıştıkları için Nurul Huda ile giden yaşlı Şevahi ile vedalaşmış. Hasan sopasını yere vurup ifritleri çağırmış. İfritler gelip seni aydınlığa çıkaran Allah'a şükürler olsun. Emret, ne dilersen göz açıp kapayıncaya kadar yerine getirelim demişler. Hasan ifritlere teşekkür edip Allah'tan onların mükafatlarını vermesini temenni ettikten sonra kendilerine en iyilerinden iki at getirmelerini emretmiş. İfritler Hasan'ın kendilerine en iyilerinden iki at Hasan'ın emrini hemen o dakika yerine getirip kendisine eğerli iki at getirmişler. Hasan atlardan birine binip büyük oğlunun terkisini almış. Diğer atı da küçük oğlanın terkisini alarak Menarü's Sina binmiş. Nur, Nurul Huda ve beraberindekiler de atlarına binmişler. Her biri kendi ülkesine doğru yola koyulmuş. Hasan ve karısı da sağa doğru dönüp yollarını batıya çevirmişken diğerleri sola dönüp kendi adalarına yönelmişler. Hasan ve karısı tam bir ay at sırtında yol alıp etrafı ağaçlar ve nehirlerle çevrili bir şehre varmışlar. Ağaçların altında konaklayıp biraz istirahat etmek istemişler. Tam yerlerine yerleşmiş, muhabbete koyulmuşlarmış ki birden bir grup atlı belirmiş. Hasan hemen yerinden kalkıp onlara doğru gitmiş. Meğer bunlar kafir meliki Hassun'un adamlarıymış. Melik de onların içindeymiş. Hasan Melik Hassun'u görünce hemen yerlere kadar eğilip onu selamlamış. Melik Hassun da Hasan'ı tanıyınca hemen altından inmiş. Sağ salim geri gelebildiği için onu tebrik edip sevincini dile getirmiş. Sonra beraberce ağacın altına oturup muhabbete koyulmuşlar. Melik, anlat bakalım Hasan, neler geçti başından diye sormuş. Sorunca Hasan bütün yaşadıklarını baştan sona anlatmış. Melik çok şaşırmış duyduklarına.
Evladım demiş, şimdiye kadar senden başka Vak adalarına gidip de dönen olmamıştı. Çok şükür ki Allah seni sağ salim geri gönderdi. Sonra hep beraber kalkıp Melik'in sarayına gitmişler. Melik Hasan'ı ve karısını ziyafet evinde üç gün ağırlamış. Yemiş içmiş, gönüllerince eğlenmişler. Sonra Hasan hükümdardan tekrar yola çıkmak için izin istemiş. Atlarına binip çocuklarını terkilerini almışlar ve on gün boyunca hiç durmadan yol almışlar. On günün sonunda Sarı Bakır'dan kapısı olan büyük mağaraya varmışlar. Hasan karısına, bu mağarayı biliyor musun diye sormuş. Karısı bilmediğini söyleyince de orada Ebu Kuveş,
Rüveyş adında bir şeyh yaşıyor. Bana çok büyük iyilikleri dokundu. Melik Hassun ile tanışmamı da o sağladı diye başlayıp şeyhle yaşadıklarını anlatmış. O esnada mağaranın kapısı açılmış ve Ebu Rüveyş içeri girmiş. Hasan onu görünce atından inip selamlamış. Şeyh de Hasan'ı selamlamış. Sağ salim geri dönüşünden ötürü şükredip sevinçle içeri buyurmuş. Duyduklarını evladım, peki karını ve çocuklarını nasıl kurtarabildin diye sormuş. Hasan başlık ve asadan bahsedince de eğer o başlık ve asa olmasaydı imkanı yok kurtaramazdım karımı ve çocuklarımı demiş. Bu esnada bir de bakmışlar ki Şeyh Abdülkudüs filin üzerinde geliyor. Hemen kalkıp şeyhi karşılamış ve içeri buyur etmişler. Sonra Ebu Rüveyş Hasan'a, evladım başından geçenleri bir bir Şeyh Abdülkudüs'e anlat demiş. Hasan asa ve başlığı nasıl geçirdiği de dahil
Hikayeyi tekrardan anlatmış. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.